Arkadaşlar merhaba. Info hissesi üzerinde teknik analiz eğitim çalışması yapacağız. Teknik analize göre hisse nereden alınır, nereden satılır, nerede stop olunur? Bu bölgeleri belirlemede şu anda info hissesini kullanacağız. Bu bir eğitim çalışmasıdır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Info hissesi bir doksan bir bölgesinden ana destek bölgesi olarak belirlediğim bir doksan bir bölgesinden alıcı bularak <clears throat> iki yirmi bir bölgesine kadar hareket etti. iki yirmi bir bölgesinin aşımı yükselişin başlayabileceği bir bölge. Oraya temasla birlikte onay bölgesine indi. iki sıfır dokuza. Bugün ise tekrar onaydan teyit alıp yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. iki on beş üzeri güvenli alım bölgesi sayılır. Güvenli alım bölgesine geçtikten sonra alıcıların daha fazla geleceği bir bölgedir. Bütün veriler, göstergeler artık hissenin trendinin döndüğünü, yükselişin başlayabileceğine gösteriyor bize. iki yirmi bir üzeri kalışlarda iki otuz bir, sonra iki kırk dört, iki kırk iki bölgesi birinci hedef bölgesi olarak belirlediğim alan. Asıl yükseliş ise bu bölgenin aşımıyla birlikte hisseyi iki doksan bölgesine kadar taşır. Şu anda burayı konuşmanın bir anlamı yok. Şu anda biz bu bölgede konuşmamız gerekiyor. Hisse iki sıfır dokuzun üzerinde kaldığı sürece yükselecektir. iki yirmi birin üzerinde kaldığı sürece momentum artacaktır. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. <clears throat> Dediğim gibi bu bir eğitim çalışmasıdır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir.